Evet.
Şimdi şu anda e, Artvin Orman Bölge Müdürlüğü Ardıniç Orman İşletme Müdürlüğü deposundayız. Pelet tesisimizin amacı orman altı envanterin dal, çalı, çırpı, çap on altıya kadar olan parçaları öğütüp cips haline getirip enerjiye dönüştürülmesinde kullanıyoruz. Pelet tesisimiz saatte üç yüz ile beş yüz kilogram arasında üretim yapmaktadır. Tesisimizi üç personelle rahatlıkla çalıştırabiliyoruz. Pelet tesisimizin birinci aşaması kırıcı ve parçalama aşaması. Bu üniteyle çap on altıya kadar olan orman atıklarımızı, envanterleri bunun içerisinde kırıp cips haline getiriyoruz. İkinci aşamasında buradaki cips malzememizi pelet tesisimizin içindeki öğütücü üniteye aktarıyoruz. Şimdi size pelet üretim tesisimizin üçüncü aşamasını anlatacağım. Birinci aşamamız kırmaydı. İkinci aşamamız öğütme. Burada kırdığımız cipsleri ikinci aşamada öğütmesini yapıyoruz. Öğütmesini yaptıktan sonra öğütülen malzeme toz haline geliyor. Üçüncü aşamada kurutma işlemi yapıyoruz. Toz haline gelen ürünümüzü kurutucuya verip kurutucuda istediğimiz neme ayarlıyoruz. Kurutma işlemi bittikten sonra kurulmuş malzemeyi bir depoya aktarıyoruz. Depodan da peletleme makinesine veriyoruz. Dördüncü aşamamız peletleme. Kuruttuğumuz talaşı, toz, tozu makinamızda peletleme yapıyoruz. Son olarak paketleme ünitesine taşıyoruz. Şimdi hep birlikte mobil üretim tesisimizin nasıl çalıştığına bakalım. Birinci aşamamız öğütücü. Buradan öğütücüye basıyoruz. Öğütücümüz devreye girdi. İkinci aşamada öğütücümüze mal besliyoruz.
Buradan da jeneratör yardımıyla pelet presimize veriyoruz.